Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün evet gördüğünüz kadarıyla GTA 3'ün Türkçe dublajını çekiyorum. Yani GTA 3'ün de Türkçe dublajı çıktı arkadaşlar. Ben de bunu çekmeye karar verdim. Gördüğünüz gibi şu an ana menüdeyim ve böyle bir ekran var karşımda. Yani biliyorsunuz ki GTA Vice'nin Türkçe dublajı çıkmıştı. Onu oynamıştık, videosunu çekmiştik. Şimdi GTA 3'ü oynayacağız ve biraz da göstermiş olacağım sizlere. Hadi bakalım şuradan oyunu başlat diyorum. Yine oyunu başlat. Tamamdır. Hadi bakalım göreceğiz. Oo, şuraya bakın. TC Ziraat Bankası. Vay be. Ha, araba geliyor. Ve işte geldi.
Üzgünüm bebeğim, ben hırslı bir kızım. Ama sen küçük bir zaman kaybısın.
Evet arkadaşlar, sesi duydunuz ama size şu önemli bilgi vereceğim. Tüm bu sesler arkadaşlar yapay zeka ile yapıldı. Yani yapay zeka ile yapıldı bu sesler. O yüzden herhangi bir seslendirmen yok bu seslerde. Yani bütün bu sesler yapay zeka ile maalesef. Ama yine de sesleri mükemmel yaptılar diye düşünüyorum.
Liberty şehri bu sabah bir polis konvoyuna yapılan yıkıcı bir saldırının ardından polis ve acil servislerle şokta. Henüz konvoyda nakledilen mahkumlarla ilgili hiçbir ayrıntı yayımlanmadı. Hiçbir grup sorumluluğu üstlenmedi. Konvoy bu sabah erken saatlerde polis merkezinden ayrıldı. Suçluların rutin bir şekilde Liberty hapishanesine nakledilmesi için saldırı Callahan Köprüsü'nde gerçekleşti ve az sayıda tanık ile köprünün kendisi de ciddi şekilde hasar gördü. Bazı mahkumların ilk saldırıyı takiben meydana gelen patlamada öldüğü düşünülüyor. Saldırının profesyonelliğiyle ilgili vahiyler, kayıp suçluların kimliklerinin ilk kez açığa çıkarılmasından saatler sonra polisi şaşırttı. Bilgisayar korsanlarının polis merkezi veri tabanlarına saldırısıyla daha da zorlaştı. Porter Tünel projesi takvimden geri kaldığı için bu felaket Portland'ı şehrin geri kalanından izole ediyor.
Habere bak be. <laughs> Nasıl uzundu ama. O nasıl adil sesi lan?
Bay Bilet. Seni öldürmek sorun değil. Pişman olacaksın.
Pişman olacaksın.
Haydi kaybol.
Kaybol. <laughs> Uuu.
Evet tamam, buranın diyaloğu bitti, geçebiliriz.
Kırmızı ışık bölgesinin kenarında saklanabileceğimiz bir yer biliyorum. Vallahi ellerim berbat durumda. O yüzden sen sür kardeşim.
Evet arkadaşlar, işte gördük GTA 3 Türkçe dublajı. Hadi binelim şu arabaya. Yani gördüğünüz gibi Türkçe dublaj böyle yapılmış. Bu arabayı da nasıl güzel yapmışlar ama ha. Hele polis arabası rengini değiştirmişler. Vallahi ellerine emeklerine sağlık da yapay zeka ile yapmışlar dediğim gibi bu sesleri. Yani bütün sesler yapay zeka ile. Yani bu belki çok da iyi olmayabilir ama yine de yapay zekayı kullanarak sesleri müthiş yaptılar bence. Yani tabi seslendirme de yapılabilirdi. Mesela Vice City Türkçe dublajda bütün karakterleri seslendirenler var. Yani mesela Ömer Faruk Duman, Oğuzhan Paltoğlu, Cihat Ali Akyol falan filan. Onlar seslendirdi karakterleri. Yani bu GTA 3'te de Türkçe dublaj yani seslendirme yapılabilirdi ama yine de yapay zeka ile ses olması bence müthiş. Yani öyle düşünüyorum. Evet, geldik bakalım buraya. Gidelim şöyle ve şimdi inelim.
Mekan burası. Hadi sokaktan çıkalım da yiyecek kıyafetler bulalım.
Bu adamı tanıyorum. Bağlantıları var. Adı Luigi. Biz eski dostuz. Yani sana bir iş bulabilirim muhtemelen. Hadi oraya gidelim.
Evet gidelim de bir dakika. Of, şu kıyafete bak be, ne kadar güzel. Bak bak bak. Uuu. Ulan be, böyle kıyafet görmemiştim hiç. Vallahi çok güzelmiş. Hadi binelim tekrardan. Araç müthiş ya, müthiş. Gerçekten efsane yapılmış. Ha, şu da polis arabası. Pardon. Geldik bakayım.
Bu Luigi'nin kulübü. Arkaya dönelim ve servis kapısını kullanalım.
Burada bekle dostum, ben içeri girip Luigi ile konuşurken.
Evet, girdi içeri. Aa, şimdi diğer karakterler geliyor. Hazır olun seslere.
Bayanlar, 8 Ball'a merhaba deyin.
8 Ball'un yukarıda bir işi var. Belki bana bir iyilik yapabilirsiniz. Kızlarımdan biri arabaya ihtiyaç duyuyor. O yüzden bir araba kap ve Misty'yi klinikten alıp buraya getir. Unutmayın, kimsenin kızlarımla uğraşmasına izin vermeyin. Ellerinizi kıyafetin üstünde tutun. Eğer bunu berbat etmezseniz belki sizin için daha fazla iş olur. Şimdi buradan çıkın.
Tamamdır, çıktım. Hadi bakayım, bir araç bul. Tabii ki burada. Bin hadi. Gidelim Misty'yi almaya. Bu arada fazla bağıramayacağım çünkü saat gece çıkıyorum ben şu anda bu videoyu arkadaşlar. O yüzden fazla bağıramayacağım. Yani gece çekiyorum, komşular uyuyor. O yüzden sessiz olacağım. Yani anladınız beni. Hadi gel buraya. Of, şuraya bak be. TC Sağlık Bakanlığı Hastane.
Merhaba, ben Misty.
Ben Misty. Acaba merak ediyorum, tüm görevlerde mi Türkçe dublaj var yoksa belirli bir kısma kadar mı Türkçe dublaj yapıldı? Yani basit biliyorsunuz son göreve kadar Türkçe dublaj vardı. Ya bunda var mıdır bilmiyorum ama belki de vardır. Yani öyle düşünüyorum. Evet, bırakalım bakalım. Oha! Sese bak, görev tamamlandı dedi la. Oo, vallahi çok güzel bu. Hadi bakayım bir göreve daha girelim.
Luigi, senin için bunu vermemi söyledi. İşte al bunu.
Sokaklarda Spank adında yeni bir madde var. Bazı akıllı adamlar bu pisliği Portland limanındaki kızlarıma tanıtıyor. Yüzüne bir sopa tanıt ve ardından arabasını alıp boyat. Bu hakareti telafi etmek istiyorum.
Gidiyoruz bakalım hadi. Şuradaki beyzbol sopasını alayım, ne olur ne olmaz. Evet. Hadi bin koçum arabaya. Pekala. Bu arada arkadaşlar bu Türkçe dublajı ben ilk çıktığı gün görmüştüm. Yani ilk çıktığı gün ve şu anda biz ikinci versiyonunu oynuyoruz. Yani mesela birinci versiyon, yani ilk çıktığı gün o versiyonda sesler böyle çok düşüktü. Bu seslendirme, yani konuşmalar, Türkçe dublaj konuşmalar aşırı düşüktü. Sesler duyulmuyordu yani. Ama şu anda ikinci versiyonunu oynuyorum ve sesler yüksek. Düzeltmişler yani. Çok teşekkürler yani düzelttikleri için. Birinci versiyonda sesler bayağı düşüktü. Ne söyledikleri duyulmuyordu hiç bile. Ama vallahi düzelttikleri için çok güzel olmuş yani. Düşük seslerle oynasak yani bir keyfi kalmazdı. Yani adamların sesini duyamazdık, bu kadar. Ama şu anda ikinci versiyondayız ve sesler bayağı güzel ve düşük sesli değil, düzeltilmiş. Bu arada arkadaşlar bu Türkçe dublaj versiyonunu mobilde de oynayabilirsiniz. Yani mobil için de var. Yani gidin oradan indirin, indirme sitesinden mobil için de oynayabilirsiniz, bilgisayar için de. Yani adam mobil için bile çıkartmış yani, helal olsun ona valla. Hem mobilde hem bilgisayarda oynayabilirsiniz yani. Bu çok güzel bir şey. Mesela Vice City Türkçe dublajı daha mobile gelmedi ama gelecek diye duydum. Yani umarım doğrudur. Bir gün gelir mobile de, mobilden de oynarsınız Vice City Türkçe dublajı. Bakalım bu GTA 3 Türkçe dublaj modunda daha neler bekliyor bizi, göreceğiz. Of, şu ambulansa bakın be. Buralarda ne yazıyor? Park etmeyiniz. He tabii ya. Gerçek hayatta da böyle yazıyor.
Park etmeyiniz, park etmek yasaktır falan filan işte. Görev tamamlandı. Onun sesi yani öyle. Resmen resmen efsane. Bakayım şu ambulans nasılmış. Ha, üstünde 34. Ha, 34 İstanbul. Acil yardım ambulansı. Uf be. Ambulans şekil efsane resmen. Bir de polis arabasına bakalım. Ha, bu simsiyah. Üstünde polis yazıyor. Hoo, ne güzel abi. Bir kullanalım bakalım. Uf, bak be, efsane resmen. O FPS modu da eklemişler. İçine bakalım bir de. Bir bilgisayar var burada. Bu adam ne ya? Bu sanki bana tanıdık geliyor ama her neyse. İçini de böyle yapmışlar. Vallahi efsane görünüyor abi. Aa, polis de değişiklik ama olsun. Sorun değil. Şimdi gidiyoruz tekrardan L'ye. Ondan sonra videomuzu sonlandırırız arkadaşlar. Geldik bakalım L'ye. Ha dur, şu açıyı düzelteyim. Tamam oldu. Böyle iyi.
Bunu bir komboda yaşadım, ne yapacağım? Hey hey hey, seninle konuşmam lazım. Tamam Mick, sonra konuşuruz. Nasılsın çocuk? Don'un oğlu Joey Leone düzenli kızı Misty'den biraz hareket istiyor. Onu Hepburn Heights'ta al ama dikkatli ol. Orası Diablo'nun bölgesi. Sonra onu Trenton'daki garajına hızlıca götür. Joey bekletmeyi sevmez. Unutma, bu senin için bir fırsat kapısı. O yüzden gözlerini yolda tut ve Misty'den uzak tut. Ya da...
Tamamdır, hadi gidelim. Listeyi almaya gidiyoruz. Hop. Hop, yavaş abi, yavaş yavaş. Şuradan içeri gireceğim. Ve kornaya basacağım, gelecek. Tamamdır, işte geliyor. Gel Misty, gel gel. Bakalım burada ne diyecek, onu da göreceğiz.
Artık düzenli olarak Luigi için çalışıyorsun ha? Güvenebileceğimiz bir sürücüye sahip olması zamanıydı.
Evet, doğru söylüyor. Şimdi Joey mekanına gideceğiz. Bakalım Joey'nin sesi nasıl, onu da merak ediyorum. Onu da görmüş olacağız. GTA 3'ün de Türkçe dublajı çıktı resmen. Önceden, yani eskiden hiç bu oyunların Türkçe dublajı yoktu. Yani GTA Vice City'nin de GTA 3'ün vardı. Ama şimdi 2024'teyiz ve GTA Vice City ve GTA 3'ün Türkçe dublajı var. Vallahi efsane. Belki bir gün de GTA San Andreas Türkçe dublajı çıkar.
Joey!
Senin bir ellerinle tekrar oynayabilir miyim?
Bir dakika içinde yanında olacağım canım. Hey, ben Joey. Luigi senin güvenilir olduğunu söyledi. Sonra tekrar gel, sana iş çıkabilir, tamam.
Evet, bu görevimiz de tamamlandı. O zaman arkadaşlar bu videomuz artık bu kadar olsun. Gördüğünüz gibi bu GTA 3'ün Türkçe dublajıydı. Umarım beğenmişsinizdir. Yani ben de beğendim tabii ki. Yani sizler de beğenmişsinizdir. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve kendinize iyi bakın. Bay bay.